Her şey küresel ölçekte olabiliyor. Türkiye'de kalkıp tamamen internet üzerinden bir firma kurduğunuzda bütün dünyada iş yapabiliyorsunuz. Daha önce bu gitmek gelmekle olabiliyordu. Veya lisan bilmekle olabiliyordu. Ben hatırlıyorum, benim babama en büyük farkım neydi? Lisan biliyor olmamdı. Beni çanta gibi her yere götürürdü. Hatta ben birkaç lisan bildiğim için toplantılara girerdim. Ve ondan sonra toplantının sonunda adamlar kendi aralarında Almanca konuşuyorlar. Bizimle İngilizce konuşuyorlar. Biz itiraz ediyoruz, kabul etmiyorlar ama kendi aralarında ya tamam diyorlar, adam haklı diyorlar. Ben de onlara giderken Almanca uğurluyordum. Ya diyor, adam zaten anlamış hepsini diyorlardı. İşimiz yerine göre kolaylaşıyordu. Yerine göre laf işitiyorduk vesaire. Hatta bir Arap'ını hatırlıyorum. Ya dedi tamam dedi gidip fabrikayı gezeceğiz dedi. Şimdi dedi çantayı da bırakmayalım dedi. Bunlar odasında dedi. Bütün evraklar içinde dedi. <laughs> Halbuki ben, ben şey kadar Arapça biliyorum. Yani bisküvit satacak kadar Arapça biliyorum. Daha fazla değil ama.